Efendim, İsrail'in Batı Şeria'da dört bin beş yüz yeni yerleşim planı ilan etmesine değerlendirmeniz ne olur ve bu durum e, Türkiye-İsrail ilişkilerini nasıl etkiler? Teşekkür ederim.
Şimdi biz bölge barışının devamı ve korunması açısından şiddet kısır döngüsünden uzak durulması gerektiğini ifade ediyoruz. Maalesef bugün Cenin'de e, dört Filistinli kardeşimiz şehit olmuştur. Bu saldırganlık hiçbir şekilde bölge barışına e, bir katkı sağlamayacak ve hiç arzu etmediğimiz bir takım şiddet kısır döngülerini ortaya çıkarabilecektir. İkincisi, bu yasa dışı yerleşim yerleri adı üstünde yasa dışı. Yani Batı Şeria'da da diğer yerlerde de bunun ne kadar gayrimeşru olduğunu defalarca ifade ettik. Şimdi tabii bununla ilgili olarak Avrupa Birliği ya da bazı ülkeler oradaki üniversitelerden mezun olanların diplomasını kabul etmiyor. Bu yasa dışı yerleşim yerlerinde üretilen ürünleri e, kabul etmiyor. Ama bunlar yetmez. Yani burada bu yasa dışı yerleşimlerin engellenmesi konusunda güçlü bir takım adımların atılması gerekiyor. Biz İsrail'le tabii ki bu ilişkilerin e, normalleşmesinden sonra diyaloğun ve bütün meselelerin konuşarak çözülmesi iradesinin güçlü tutulması gerektiğini düşünüyoruz. Ama bu hiçbir zaman yasa dışı yerleşimler konusundaki tutumumuzdan ya da e, Kudüs'ün ve Mescid-i Aksa'nın statüsü konusundaki yaklaşımımızdan taviz vereceğimiz e, anlamına e, gelmiyor. Bunu gayrimeşru bulduğumuzu ve kınadığımızı, bu yasa dışı yerleşim konusunu açık bir şekilde ifade etmek isterim. Buyurun, sonra size geleceğim.
Efendim T V Net Seyban Durmaz. Akdeniz'de yine çok sayıda göçmenin hayatını kaybettiği, Yunan sahil güvenliğinin saatlerce denizci, denizde insanların boğulmasını seyrettiği haberleri uluslararası basına da yansıdı. Bu konuda değerlendirmeniz olur mu?
Şimdi bu en son altı yüz kişilik bir göçmen teknesini e, bazı haberlere göre Türk karasularına, bazı haberlere göre İtalyan karasularına e, yine o acımasız yöntemlerle Yunan sahil güvenliği itmeye çalışırken e, böyle bir kaza meydana geliyor ve içinde çocukların da bulunduğu yüzlerce kişi, onlarca kişi hayatını kaybetti. Bununla ilgili artık bir uluslararası soruşturma komisyonunun ve o bölgede gözlem yapacak uluslararası bir takım gözlemcilerin olması gerekir. Yani Yunan sahil güvenliği, bazen Yunan sahil güvenliği üniforması giymiş, bazen de hiç üniforma giymemiş bir takım unsurlar vasıtasıyla göçmenlerin botlarını şişliyor ve onları kasten ölüme terk ediyor. Türk karasularına itmek ya da İtalyan karasularına itmek şeklinde bir yaklaşım ortaya koyarak. Hatırlarsanız Avrupa Sınır Güvenliği sorumlu örgüt Frontex'in de bütçesini Avrupa Parlamentosu bu sebeple onaylamadı. Ve Frontex'e çok ciddi e, sorular e, yöneltti. Artık Yunan sahil güvenliğinin bu ortaya e, koyduğu eylemler doğrudan insanlık suçu olarak incelenmesi gereken eylemlerdir. İnsanları öldürmeye teşebbüstür ve öldürmektedirler e, insanları. Birileri de maalesef Yunan sahil güvenliği üzerinden Avrupa'nın sınırları korunuyor diye bunlara sessiz kalıyor. Bu da maalesef utanç verici bir ikiyüzlülüktür, çifte standarttır. Ama Akdeniz'i Yunan sahil güvenliği herkesin gözünün önünde bir göçmen mezarlığına e, çevirmektedir. Bunun çok ciddi bir şekilde incelenmesi ve ardından da sorumluların cezalandırılması gerekir. Buyurun. Evet, sizde.
Bengü Türk Televizyonu İdil Beldek. Efendim, eski C H P Milletvekili Abdüllatif Şener Kılıçdaroğlu'na oy vermediğini açıkladı. Başka bir partinin Cumhurbaşkanı adayına oy vermesini ve bunun ardından da gelen eleştirileri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi garip bir şekilde bir eski C H P milletvekili C H P Genel Başkanı'na oy vermemiş. Ee, ve burada kendileri açısından değerlendirmeleri gereken, yani işte aday yaptığınız kimseler size oy vermediklerini açıklayabiliyorlar. Ya da beraber ittifak kurdunuz. Toplam yüzde bir oyu bile olmayan üç partiye kırkın üzerinde milletvekili verdiniz. Ama sizin meclis başkan adayınızı desteklemediler. Dolayısıyla bu C H P'nin e, siyasi denklem kurma kabiliyetsizliğiyle ilgili bir e, tablodur. Burada bir siyaset üretimi yerine işte biraz sağa açılalım, biraz onun içerisine bir parça, bir tutam liberalizm katalım. Olmadı, yetmedi, işte yarım kilo oraya bir merkez sağ siyaset ekleyelim. Hadi bir avuçta biraz liberalizm koyalım gibisinden böyle eklektik bir tablonun ortaya çıkaracağı yer bu. Fakat garip olan şu, bir eski C H P milletvekilinin C H P Genel Başkanı'na oy vermemesi üzerinden sağ siyasetle ilgili bir tartışma çıkarmaya çalışıyorlar. Ya bu da komik bir şey. Sonuçta eski C H P milletvekili C H P Genel Başkanı'na oy vermemiş. Bu C H P yönetimini ilgilendiren bir konu.